İki gün oldu başlayalı. Şimdi bunlar yapıldı.
Nerede buldun bir tane böyle
Ha, bitmiş bir tane örneği gelir. Ben henüz gelmedim.
Biraz fotoğraf çekelim.
Aslında tabii Girit battaniyesi diye biliniyor bu battaniye. Ancak anladığımız kadar yapılan çalışmalardan eski yıllarda Anadolu'dan biliyorsunuz adalara birçok Osmanlı döneminde Türkler gitmişler ve 400 yıla yakın orada yaşamışlar. Tabii giderken de herhalde kültürü de beraber götürdüler. Dolayısıyla bu çalışma sonunda biz bunun muhtemelen Anadolu'dan, hatta daha daha önce Orta Asya'dan geldiği kanısına vardık. Çok eski, çok eski ve sonunda buradaki motifler ve kullanılan malzemeler dolayısıyla bunun ismini Anadolu'da Sedefli Battaniye olarak geçmesi söz konusu oldu. Tezde de bu o şekilde vurgulanmış üniversite tarafından, Mersin Üniversitesi tarafından. Ben yıllardır, 34 yıl önce bu battaniyeyi keşfettim. Bir gazete haberi üzerine ve Cunda'da üretildiğini fark ettim. O sırada biz de Girit'e gidiyorduk. Uzun bir geziydi. Tesadüfler yani, çok enteresan.
Ve bunun üzerine gidip ben o ustayı buldum Cunda'da ve kendisine sipariş verdim. Yıllardır tezgah arıyorum Cunda'da. Maalesef hiçbir tezgah bulamadım ama sevindirici bir olay. Nihayet Serdar Demirezer ailesinin dostları İzmir'de bu tezgahın birini getirdiğini tespit ettik ve onu gelecek hafta buraya getirtiyoruz. Burada sergileyeceğiz. Bize bağışladılar tezgahı. Sonra bir tane daha bulduk ama o yepyeni ve çalışır halde. Şimdi şöyle, Girit battaniyesi özelliği olan bir battaniye ve geometrik desenli bir battaniye. Eski yıllarda bu kadınlar elinde eğiriyorlar bu yünleri. Daha doğrusu keçi yünü bunun aslı. Tabii o zamanlar özellikle Girit'te çok keçi var. Şimdi halen de var. Şimdi kullandığımız yün. Ama tabii ve de kök boya. Şimdi biliyorsunuz tekstilde artık tamamen doğala gidiliyor. Çünkü tekstil sanayi dünyayı en çok kirleten boyaları kullanmış bugüne kadar. Dolayısıyla buraya doğru bir dönüş var. Onun için biz hem bu yönden hem de somut olmayan bir kültür mirasını ortaya çıkarmak için bu çalışmaya başladık. Daha doğrusu kadınlarımıza istihdam sağlamak amaçlı en doğrusu da. Tabii çocuk battaniyesi oluyor. Biz birebir aynı yapmaya çalışıyoruz çalışmalarımızı. Yani deseni hiçbir şekilde bozmamak kaydıyla bize ders verdi hocalarımız. Dolayısıyla ve de malzemelerin tamamen kök boya olması bizim için çok önemli. Yani biz bunları öyle lanse edeceğiz. Kullanım kılavuzlarımız, her şeyimiz hazır ve öyle pazarlayacağız. Genelde de yurt dışına pazarlamayı düşünüyoruz. Şu anda bizim kurucu üyemiz 17 kişi. Burada tabii böyle bir dokuma daha önce yoktu. Bu kursları Halk Eğitim Merkezi veriyor. Tabii Milli Eğitim Müdürlüğü de bizim paydaşımızdı aynı zamanda. Dolayısıyla onlar bize katkıda bulundu. Ama en önemlisi onlarda bunlar yoktu. Bizim bir dostumuz oraya 5 tane makine bağışında bulundu. Zaten öyle başladı olay. Yoksa işimiz zordu. Dolayısıyla hocalara önce öğretildi. Hocalar da kursiyerlerimize öğretti. Ha, kedinin efendim babası Ali Akdamar. Biliyorsunuz kendisi tasarımcı. Biz 31.12'ye kadar bir projeyi fon almak için sunduk. Bu vatandaşın yeri projesi. Ancak biz gönüllü bir grup olduğumuz için, dernek olamadığımız için böyle bir fona müracaat etme olanağımız yoktu. Onun üzerine Ali Bey bizim dostumuz, kendisine götürdüm konuyu. O da çok ilgisini çekti. Ben dedi hani size destek olurum, bu şeyi fona alırız ve proje üretildi ve şeye gönderildi, Bakanlığa gönderildi ve dolayısıyla bize yani işte akmasa damlar bir fon çıktı. <laughs> Ondan sonra işte biz yürümeye başladık. Bu bütün logolarımız ve bu ismin bulunması tamamen Ali Bey'e aittir. Ben buradan kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ben de kooperatifin yönetim kurulu başkanıyım, evet. Ve arkadaşlarımızla birlikte. Muhtemelen 4,5-5 arası diye düşünüyoruz ama kesin bir rakam koyamadık çünkü yani emeği nasıl koyacağız? Tam ipliği şey yapıyoruz, işte boyasıydı, şusuydu, busuydu, nakliyesi falan onları hesaplıyoruz ama emek çok önemli. İşte sizler de görüyorsunuz ne kadar zor olduğunu.
Mesela. Var. Ama aslında bunun şurada görünmesi gerekiyor. Şöyle dokudukça.
Ayvalık'ta sanatsal ve sosyal hayata verdiği destekleriyle tanıdığımız Ayvalık Gönüllüsü Aysel Namlı'nın bitmek tükenmek bilmeyen enerjisi bir geleneğin kentimizde yaşama geçirilmesinin nedeni oldu. Unutulmaya yüz tutmuş bir kültür mirasını keşfederek Ayvalık'a kazandıran Aysel Namlı ve arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Bu önemli bir girişim, işsizliğe çözüm sunmak ve kadınların becerilerini geliştirerek istihdam olanağı yaratılmasının önünü açacak bir girişim. Yüzyıllar öncesinden gelen bir kültür mirası olan Sedefli Battaniye'nin bir diğer adıyla Girit Battaniyesi'nin dokunması özel yetenek ve sabır gerektiriyor tabii ki. Üretimden satışa sunulmasına kadar üzerimize ne düşüyorsa belediye olarak her türlü desteği vermeye hazırız. Bizim kooperatifimizle birlikte kurulan bu kadınlarımızın kurmuş olduğu bu kooperatif gerekse ortak projelerle bu battaniyenin pazarlanması, satışı konusunda da her türlü desteği verecektir.
Yeni başladım, evet, fidan.
Bugün diye biliyorum, bugün 5'i diye biliyorum. Anam bir baktım yok, yarınmış meğer. Bir belgesel hazırlanacakmış galiba.